Adana Brahma Üretim'den herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Ramazan'a giriyoruz. Ramazanımızın ilk günü bu gece sahura kalkacağız. Oğlum size de oruç tutturacağım ha. Size de oruç tutturacağım kızlar. <laughs> Ama yumurtayı kesmeyeceksiniz. Bugün ilk defa saldım. Güneş yoktu. Biraz rüzgar vardı. Şimdi rüzgar biraz durdu. Ee, sabah buradan bir yumurta aldım. İkinciyi, üçüncüyü yapmışlar mı hiç bilmiyorum. Yok, yapmamışlar. Bugün yumurtamız bir adettir. Kızlar, ne haber? Sizi de salalım dışarıya. Gelin bakalım şöyle. Çıkabilirsiniz. İzin veriyoruz. Hadi bakalım dışarı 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 dışarı. Bravo size. Evet, yemlerimiz yok, sularımız yok. Onları tazeleyeceğiz, yenileyeceğiz. Siz ne haber? Siz ne yapıyorsunuz bakayım? Altlarımız çok kirli. Altlarımızı acil temizlememiz lazım. Bakayım burası da öyle mi? Burada bir tane hasta tavuğumuz var. Ona tedavi uyguluyoruz. Ufak bir tıksırığı vardı. Onu iyileştiriyoruz. Oo, alta bakar mısın? Bayağı kirlenmiş. Evet. Hemen ben bunları bir temizleyeyim. Suluklarını alayım. Sularını dolduralım. Kızlar günaydın. Ne haber? Nasılsınız? Sen neden yatıyorsun? Kalk bakayım bir. Heh. Bak bak bak. Oo. Artist misin lan sen? Ha? Gel bakalım buraya. <laughs> Sen ne erkekleniyorsun lan bana? Gördünüz mü abi nasıl erkeklendi? Maşallah maşallah maşallah. Tosun paşalarım benim. Gel bakalım. Nasıl olmuş Hintimiz? Hint diyorum hala ama ne olduğunu hala çözemedim. Ama ben hala Hint diyorum abi. İnşallah Hint olacak. <laughs> Hint olmasa bile biz bu hayvanı Hint yapacağız. Ya helal olsun var ya. Evet. Evet abi, suyumuzu açalım. Çeşmeyi açak. Heh. Biraz fazla açtık ya. Biraz kısalım. Sonra ziyan oluyor.
Şöyle kamerayı çekelim abi. Ben son yemekleri halledene kadar siz erkekleri izleyin. Evet abi, sularımızı kattık şimdi. Sırada yemlerimiz var. Bir bakalım yem-, yemlerimiz ne durumda. Yemimiz burada var. Burada da var. Bir şuranın suyu eksik. Oraya da su katacağız. Şu civcivlerin önce yemlerini bir tamamlayalım. Yürü lan, yürü lan, yürü lan. Erkek. Nasıl ama? Maşallah büyüdüler ha. Vallahi büyüdüler abi. Şöyle kamerayı bir sabitleyeceğim bir dakika. Evet, ağzına kadar dolduralım. Doya doya yesinler abi. Doya doya yesin tosun paşalar. Şimdi birazdan altınızı da temizleyeceğim sizin. Hemen şu yandaki Arnold Schwarzenegger'lere geçelim. Yeminiz var ama biraz daha takviye yapayım ben size en iyisi. Bu yeterli olur bence size. Değil mi kızlar? İspençlerimiz büyüyor maşallah. Hı?
Kar yağdı ispençimiz. Şurada bir tane porselen var. Porselen ispencimiz. Maşallah canavar gibiler, canavar. Abi en sevdiğim işte ya bak. Light. Light Brahma. Tosun paşam benim. Maşallah kursak çok güzel. Kursak harika bir şekilde dolu maşallah. Arada böyle hayvanlarınızın kursaklarını mutlaka kontrol edin arkadaşlar. Dolu mu boş mu diye. Boşsa zaten kursak bir sıkıntı vardır. Maşallah hepsinin kursakları gayet güzel, yerinde ve dolu. Hemen şu büyükleri de verelim abi. Ben bunlar siz var ya, siz böyle yem yedikçe benim acayip hoşuma gidiyor. Bak bak bak. Gel bakalım senin kursak ne durumda? Aa, senin kursak neden boş? Ha? Neden? Neden? Yemek yemezsen olmaz kızım. Büyüyemezsin. Tamam mı? Yemek yiyeceksiniz abi. Yemek yemezseniz olmaz. Çık bakalım. Kapağını kapatacağım. Çık. Çık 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 çık. Heh. Böyle yiyeceksiniz. Gel şimdi. Şu kursağı boş olanı bir yakalayayım. Gel bakalım. Heh. Kaçtı. Vay fırıldak vay. Hadi bakalım gösterin kendinizi. Bir tane ispencimiz var abi, ayakları yamuk olduğundan dolayı maşallah büyüte büyüte kocaman bildiğin tavuk yaptık baksana. Ayakları doğuştan yamuk abi. Biz de Allah rızası için bakıyoruz. Büyüteceğiz. Tavuk zaten kendisi. Maşallah çok güzel oldu. Blue Motlet bir ispençimiz. Bildiğiniz yani az kaldı. Yakında yumurtlayacak. <laughs> O kadar ki büyüttük. Hemen anaçlara birazcık şey verelim. Gel. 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 Hadi gel. Seversiniz siz, hadi bakın. Heh, onlar da orada bir şeyler kemiriyorlar, yiyorlar ama size de şuraya dökün biraz. Siz de oradan yiyin. Yemin torbası pahalı oğlum. Tamam mı? Biraz idareli kullanın. Evet, gelelim şimdi alt değiştirmeye. Şöyle çöpümüzü iyice açalım.
Maşallah maşallah maşallah. Lan ben bile bugün de bu kadar sıçmıyorum. Siz nasıl başarıyorsunuz bunu? Helal olsun size vallahi oğlum. Vallahi helal olsun. Şuna bak. Nerede bizim fırçamız? Ben fırçayı nereye kattım ya? Evet, fırça şuradaydı. Bunu fırçalamam lazım abi çünkü bayağı bir kirlenmiş. Evet. Şöyle gazetemizi açalım. Bir tane daha açacağım abi. Artık büyüdüler. Çift gazete sermek lazım. Kızlar gazete de pahalandı kızlar. Gazeteye bile zam gelmiş. Aha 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 baba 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 nasıl uçtular bak. Güvercin gibiler anasını satayım. Evet abi. Bunu da şöyle serdik mi? Okeydir. Burası tamam. Şöyle içeriden bir bakalım. Gayet güzel ve nizami oldu. Hemen şu yandaki kızlara geçelim. Oğlum kavga etmeyin. Lütfen kavga etmeyin.
Tamamdır. Evet. Bunu da sürdük. Şöyle içeriden bir bakalım. Gayet temiz. Evet arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.